Mevla Teala buyuruyor, senden yarının amelini istemediğim gibi sen de benden yarının rızkını isteme. Şimdi yarının sabah namazı bize farz mıdır? Değildir. Çünkü vakit girmedi. Bir namazın farz olabilmesi için onun vaktinin girmesi lazım. Dolayısıyla şu an benim üzerimde yarının ibadeti farz değil. Ama Allah-u Celal diyor ki bunun böyle olduğu gibi ben sana yarının ibadetini, sorumluluğunu vermedim. Sen de benden yarının rızkını isteme. Yani bir insan elbette ki kendisinin bir yıllık, on yıllık, yirmi yıllık, yüz yıllık kendi sülalesine, zürriyetine yetecek bir işle meşgul olabilir. Ama yaptığı her işte, her çabada Allah Zülcelal'in kendisine verdiği o nimeti, önceliği, ibadete öncelik tanıyacak ve bunun için meşgul olacak. Bunun için gecesini gündüzüne katacak. Allah Zülcelal cenneti bizim için hazırlamış, bizim de o cennet için hazırlanmamızı istiyor. Kur'an'da hep cennetten bahsediyor ya. Cennetten geldiği zaman buyurur uiddet lil muttakin. Bak cennet birileri için hazırlanmış. Kimdir o kimseler? Takva sahibi kimseler. Yani dinde belli bir seviyeye gelen kimseler. Allah Azze Celal bize buyuruyor ki siz de cennete hazırlanın. Nasıl ben cennete hazırlanacağım? Evet. Demek ki ben ibadetle meşgul olacağım ama bununla beraber sadece ibadetle meşgul olmak yeterli değil. İbadetin özü olan takva ile meşgul olacağım. Takva Allah Zülcelal'in yasak kılmış olduğu şeylerden sakınmak, rızası olduğu şeyler ile de meşgul olmak. Esasında takvanın kelime anlamı budur. Yani Allah Zülcelal'in razı olduğu bir kul olabilmektir. Allah Zülcelal Kur'an'ın yüzden fazla yerde bize sürekli takvalı olun buyuruyor. Bir insan namazını kılıp aynı zamanda faiz ile meşgul oluyorsa, birilerinin hakkına giriyorsa o zaman onun kıldığı namaz sadece şekilden ibarettir. Bu namazın kendisine kıyamette bir faydası olmayacaktır. Onun için Allah Zülcelal bize buyuruyor ki evet ibadetlerinle meşgul ol ama bununla beraber takva ile de meşgul ol. Yani ibadetlerinin özünde Allah Zülcelal'in rızasına uygun bir şekilde hareket et. Yasak kıldığı şeylerden uzak dur, sana da emrettiği şeyleri yapmak ile de meşgul ol.